Gurur verici bir şey tabii. Yani e,
Başkent Üniversitesi'nde gastronomi etkinlikleri devam ediyor. Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü, Anadolu ve Dünyada Ekmek ve Maya Serüveninin Başlangıcı konulu semineri düzenledi. Başkent Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölüm Başkanı ve Dekan Yardımcısı Profesör Doktor İsmail Tokmak'la akademisyenler de katılım sağladı. Sahneye konuşmalarını yapmak üzere Profesör Doktor Ali Umut Türkcan ve Doktor Öğretim Üyesi Salih Kavak davet edildi.
Yani Türkiye'de olmazsa olmaz iki yerleşme var. Birisi Troya, birisi de Çatalhöyük derdi.
Akademisyenler Profesör Doktor Mehmet Haberal'a teşekkür ettiler.
doksan üç yılında kurulan Haberal hocamızın çok değerli. Burada olmak benim için çok önemli. Çok teşekkür ediyorum. Benim için Başkent Üniversitesi çok özel.
Ardından hediye takdimleri gerçekleştirildi. Gastronomi ve Mutfak Sanatları Programı öğretim görevlisi Servet Kazım Güney, tarihi yaşamaktan duyduğu mutluluğu dile getirdi.
Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümü olarak bir ilke daha imza atmış olduk ve Çatalhöyük'te bulunan ekmeğin bir benzerini üretebildik. Biz Başkent Üniversitesi tarihi yaşatmaktan mutluluk duyarak böyle bir organizasyon gerçekleştirdik.
Yapılan yemeklerin misafirlere sunulmasının ardından Profesör Doktor Ali Umut Türkcan yakında müzede sergilenecek olan arkeolojik eserlerle ilgili bilgi verdi.
bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz altmışlı yıllarda çıkan dünyanın en eski çanak çömlekleri e, olarak adlandırılan bir grup. Seramikle beraber pişirme adetlerinin değiştiğini ve bunun da herhalde başlangıç noktalarından bir tanesinde e, Neolitik dönem Çatalhöyük yerleşmesi olduğunu söyleyebiliriz.